iki bin yılında Türkiye'deki sendika oranı dokuz nokta dokuz.
Hı hı.
iki bin yılında bakın.
Sendikalı çalışan oranı.
Tabii dokuz nokta dokuz.
Evet.
iki bin on yılında on yıl sonra beş nokta dokuza geriliyor.
Hı hı.
Yani hem işçi sayısı artıyor. Hani lafa geliyoruz, şu kadar çalışanımız var, şu kadar istihdam yaratıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz.
İstihdam arttı diyoruz. Evet.
Doğal olarak işçi, bende o rakamların hepsi var. Getirdim buraya da tek tek söylemeye gerek yok ama sadece öz itibariyle söylüyorum.
Hı hı.
iki bin yılında beş nokta dokuza geriliyor. Bugünkü rakamlar daha tehlikeli bir boyutta. Şimdi <clears throat> on iki Eylül'de uygulanma, uygulanan bütün acımasız e, politikalar, şöyle bir mantıkla hareket edebiliriz belki lan on iki Eylül darbe, faşist darbe.
Hı hı.
Hani onlar yaptılar. Tamam, onlar zaten onun için geldiler. İyi de arkadaş, sen bir taraftan ileri demokrasi diyeceksin. Bir taraftan e, bütün çalışanların örgütlenme hakkını savunacaksın. Bir taraftan da Türk Hava Yolları'nda grev yasağı koyacağız.
Hı hı.
Grev yasağı olmayan bir sendikal hakkın örgütlenmenin bir anlamı var mı? Yok. Aynı şey kamu emekçileri için de geçerli değil mi? on iki Eylül önce, on iki Eylül e, referandumda bizim önümüze getirdiler. E, memurlara biz sendikal toplu sözleşme, sendika zaten vardı da toplu sözleşme görüşmeleri hakkı veriyoruz. E, grev hakkı olmayan toplu sözleşmenin bir esprisi yok. İşte son e, memur e, maaşlarının şeyinde zaten belli oldu.
Ben orada iktidarın uygulamasını onaylamak anlamında bunu söylemiyorum ama bu bir e, tek, yani başlı başına e, münferit bir uygulama mesela Türk Hava Yolları'nda çalışanlarına yönelik tek bir uygulama.
Sadece
Peki bugüne kadar hiç sendikal mücadelenin yürütülmesinde hiçbir kötü örnekler olmadı.
ama
Sendikal mücadeleden insanları koparan hiçbir uygulama olmadı. Bunun etkisi yok mu?
var tabii, çok basit. Çok uzaklara gitmeye gerek yok ki arkadaşlar. Çok uzaklara gitti. Denizli'deki fabrikada Selüloz İş, bakın. Selüloz İş. Türk İş'e bağlı bir sendika.
Hı hı.
Yani sosyalistlerin, devrimcilerin hakimiyetinde olan ya da olan bir sendika değil, Türk İş'e bağlı olan bir sendika.
Hı hı.
Bunu dahi kapından içeriye sokmadılar. Yedi tane işçiyi geçen on beş gün içerisinde kapının önüne koydular. O işçiler ne yaptı? Kapının önünde hak arayışı mücadelesi yaptılar. Bu sefer ne yaptı işverenler? O işçinin amcası çaycı orada. Ona dedi ki söyle yeğenine saat dörde kadar direnişini bıraksın, sendikayı bıraksın, yoksa seni de işten atarım dedi. Öteki çalışanın A fabrikasında akrabası var. Onu haber gönderdi öteki işverenler tarafından. Ona da dedi ki söyle amcana, dayına. Aynen böyle yaşandı. on beş gün önce Denizli'de yaşandı bu. E Denizli şimdi ihracat rakamlarına geldi mi böbürleniyoruz.
Hı hı.
Bilmem ne rakamlarına geldi mi böbürleniyoruz. Ya sendikal, örgütlümüş sendikal işçilerin rakamlarına da bir gurur duyalım ya.
Sevgili Ömer, kaç tane sendika var Denizli'de ve kaç tane tekstil işçisi örgütü? Allah'ını seviyorsanız. Deba işçisi her hafta pazar günü saat beşte bayram yerinde haklarını almak için uğraşıyorlar. Çocuklarının rızkını almak için uğraşıyorlar. Her hafta kendi sendikalarının öncülüğünde biz de Ö D P olarak her hafta onlara gidiyoruz, desteğimizi veriyoruz. Hakkını almak istiyorlar. Yani mevcut yasalar ve yasalardan da öte uygulamalar sendikalaşma oranını bu noktaya getirdi. Yok. Denizli işçi bölgesi, sanayi bölgesi, sendika yok. Sendikaya üye yok. E, ama
Ama burada, burada yani ister istemez insan şunu soruyor. İktidarın burada suçu ne?
iktidarın burada suçu ne biliyor musunuz? O yedi tane işçiyi sendika örgütlenmesinden dolayı işten atıyorsa ve siyasal iktidarlar bunun hesabını soramıyorlarsa, aksine tam tersi bunun göz yumuyorlarsa, ki bilinçli olarak göz yumuluyor zaten, aksini kimse iddia edemez. Eğer aksini iddia etmiş olsalar, çünkü sendikalaşmak senin yasal hakkın, bakın bir de ondan bahsediyorum. Yani bir işçinin sendikaya üye olması anayasada, İ L O'da, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde, bütün Türkiye'nin de altına imza attığı bütün sözleşmelerde bir hak. Yani işçi orada bir hakkını kullanıyor.
Hı hı.
Bunu gayrimeşru yoldan nasıl kullandırmayacağının hesabını ve aynı zamanda uygulamasını yapıyor. Basit. Hani ben e, hep rastlarız ya bir Mayıs oluyor, nerede bu işler? Gençler yürüyor, kamu çalışanları yürüyor, çok az sayıda işçiler yürüyor. E, Denizde o kadar çalışan var, işçiler var.
Evet.
Soruyu tersten sormak lazım. Neden bu işler bir Mayıs'a gelemiyor? Ru sormak lazım. Çünkü bu işler örgütlü değil. Çünkü bu işler sendikalı değil. Çünkü bu işler, bu işler sadece asgari ücret almanın dışında hiçbir sosyal hakka sahip değil.
Peki örgütlenmelerin önündeki tek engel iktidar mı? Yani siz az önce şeyi söylediniz.
İşverenler ve iktidar. İşverenler ve iktidarın onlara hazırladıkları zemin. Sendika girmesin de sarı sendika dahi girmesin. Sağ sendika da girmesin. Aman Allah, sendika girmesin. Girmesin. Ben hallederim gerisini. Çünkü sendikalı olmak nasıl işveren sırtını bir yerlere dayıyor ise sendikalı işçi de kendisini sendikaya dayamak durumundadır. Onun güvencesidir sendika.
Hı hı.
Hak arayışının mücadelesidir sendika. Ücret artışının mücadelesi. İşçilerin çalışma koşullarının düzeltilmesidir sendika. Sadece ücret almak değildir. Yani işlerin e, meslek hastalıklarından tutun, onların fabrikalardaki yaşam koşullarına. Bakın şimdi ben size çok daha yani tekstildeyiz, denizdeyiz, fabrikaları falan az buçuk biliyoruz. <coughs> Denizdeki pardon, <clears throat> denizdeki fabrikalar genellikle Avrupalı firmalara fason üretimler yapıyor. Avrupa'daki o marka bildiğimiz dünya markası firmalar bir siparişi Denizli'deki bir e, fabrikaya işverene verdiği zaman oradaki adamlarını gö- gönderiyor. Her şeyi tek tek kontrol ettiriyor. Yangın deposu var mı?
Şart koşuyor.
Şart koşuyor. Diyor ki yangın söndürücüm var mı?
Evet.
Kreşim var mı? Şuyun var mı? Buyun var mı diyor. Ya bunları onlar söyle diyor mu yapacaksın ki yapılmıyor ayrı bir şey ama Bunlar benim orada çalışan insanlarımın hakkı zaten. İnsanlar daha iyi koşullarda yaşayabilmenin artı iyi ücretler alabilmenin bir yaşam tarzıdır yani bu.
Ee, meşhur sözdür, hak verilmez alınır diye.
Aynen.
Burada biraz herhalde insanımız da e, artık yaşadığı tecrübelerden olsa gerek biraz da kendini e, çekmiş örgütsel yaşamdan.
Aynen. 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 Aynen.
Peki Ö D P sermayeye karşı mı?
Özünde karşı tabii.
Özünde karşı. Ama e, ayırt etmeksizin mi karşı yoksa?
Tabii ki. Şimdi hayır, hayır şöyle bir şey. Şimdi özünde karşı. Neden karşı? Çünkü biz e, nihai hedef olarak e, ülkenin kurtuluşunun sosyalizmle olduğuna inanan bir partiyiz. Yani biz bu rejimi toptan ortadan kaldırıp sosyalizmi kuran bir partiyiz. E, sosyal sosyalizm de tabii özünde sermayeye karşı olan bir siyasal. Yani kapitalizm sermaye sınıfının iktidarı, sermayenin hakimiyeti. E, sosyalizmde çalış, çalışanların e, doğal olarak sermaye o anlamda karşısın tabii ki.
Şimdi aslında o kadar çok soru var ki arkadaşlar işaret ediyorlar sürenin sonuna geldik diye. Ben son olarak neler söylemek istersiniz onu sorayım.
Şimdi
Kürtajı, sezeryen tartışmalarını, bunları da konuşacaktık sizinle. Hatta ben tamam tüm bunlar var, ülkede bunlar konuşuluyor deyip üzerine de Ö D P'nin gerçek gündemine, onun gündeminde ne var diye <laughs> sormayı da düşünüyordum ama buyurun son birkaç dakikayı siz özgürce kullanın.
o zaman tabii Ö D P'nin Ö D P'nin e, gündemi zaten toplumun, e, ezilen e, kesimin çıkarlarının olduğu şeydir. Şimdi kürtaja ilişkin de hemen birkaç e, söyleyeyim. Ben kürtaja tabii e, çok tartışılır. Uzmanları tartışılır. E, işin tıbbi boyutunu uzmanlar tartışabilir. İşin e, dini boyutunu e, din adamları tartışabilir. Bunlar işin ayrı bir tarafı. Ama esas e, mesele bu yasa biliyorsunuz e, bin dokuz yüz seksen üç yılında e, getirilen bir yasa. Sadece bir iki rakam vermek istiyorum. E, <laughs> bu yasa çıktığından itibaren kürtaj oranı Türkiye'de üç kat, anne ölümleri de altı kat azaldı. Bak bir daha söylüyorum. Kürtaj oranı yanlış anlaşılmasın. Kürtaj oranı yani kürtaj yaptırma sayısı bu yasadan önceye göre üç kat azalıyor. Anne ölümleri de altı kat azalıyor. Kadınların yaşam süresi on dört yıl artıyor. Dünyada, bak bu da çok önemli bir şey Ömerciğim. Dünyada sekiz anneden biri sağlıksız kürtajlardan ölmekte iken Türkiye'de elli anneden biri. Yani ilerideyiz. sekiz anneden biri ölüyor dünyada, Türkiye'de elli anneden biri. Şimdi bu yasa bu şekilde gelirse ne olur Türkiye? Kadının hali ne olur? Ben sadece buradan, insanlar sadece buradan baksın, bir şey söylesin istiyorum. Zerrin diye bir anne. Diyor ki, annem kürtajdan öldü. Ben ilkokuldaydım o zaman. Bilmiyordum kürtaj ne. Okulun bahçesine geldi, beni öptü. Doktora gidiyorum dedi. Onu bir daha görmedim. Öldü.
Okula gelmezdi hiç. Sırf vedalaşmak için geldi. İçine mi doğdu acaba? Kürtajın riskli olduğunu biliyordu demek. Gittiği yer doktor muayenesi bile değildi. Dördüncü çocuğu olacaktı. İstemedi belli ki. O kadar istemedi ki ölümü göze aldı kadın. Biz üçümüz annesiz büyüdük. Şimdi kendi çocuklarım var. Ben hiç kürtaj olmadım. Annem yüzünden mi bilmiyorum. Olsaydı da ölmezdim herhalde. Hastaneye giderdim. İki saat sonra da evime dönerdim. Zor olurdu ama ölmezdim. Kürtaj cinayettir dediğinde Erdoğan bunu düşündüm. Annemin ilkel şartlarda kürtaj olması cinayetti. Kim bilir nasıl biri, kim bilir nasıl bir yerde yapılmıştı. Annem kurbanlık mı gitmişti oraya? Cinayetti tabii. O yüzden asıl kürtajı yasaklamak cinayetmiş gibi geliyor diyor Zerrin isminde bir anne. Ben meseleye buradan bakıyorum. Kürtajı yasakladığınız zaman merdiven altına gidecekler, kadın ölüm oranları artacak. Mesele bu kadar basit diye düşünüyorum. Bu yüzden de kadınların her perşembe onlar da bu seslerini duyurmak için toplanıyorlar. Ee, bu konudaki istemlerini siyasal iktidara duyurmak için hem Denizli'de hem de Türkiye'nin her yerinde e, bu işe koşturuyorlar. Eğer zamanımız dolduysa e, şunu hemen söyleyeceğim, kapatacağım.
Doldu. Ben
Malcolm X, kimse sana özgürlük veremez. Kimse sana eşitlik, adalet veya başka bir şey veremez diyor. Eğer sen adamsan ve eğer sen kadınsan alırsın. Ernesto Che Guevara da unutma diyor, kaybettiğin değil, kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Sevgili Ömer, teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ediyorum. Çok hoş, güzel bir söyleşi oldu.
Olana sağ olasın.
Bir kez daha yeni görevinizde kolaylıklar, başarılar diliyorum size. Önümüzdeki günlerde yine bir araya geliriz, gündemi değerlendiririz. Efendim, Özgürlük ve Dayanışma Partisi İl Başkanı Sayın Orhun Çoban bizlerle birlikteydi. Özgürlük ve Dayanışma Partisi'ni konuştuk. İki önemli süreci geride bıraktı. İl kongresini yaptı parti, büyük kurultayını yaptı. Her ikisinden de izlenimlerini, değerlendirmelerini aldık. E, partinin yeni il başkanı Sayın Orhun Çoban'dan. Ötesinde e, Türkiye'deki siyasete bakışını, e, Türkiye'de yaşananlara bakışını da irdeleme imkanı bulduk. Gündemi değerlendirdik. Bir başka programda yine farklı bir isimle, farklı konularla karşınızda olmayı diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.